Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Çünkü transfer rüzgarı öyle bir esiyor ki sarı lacivertli taraftarlar koltuklarından kalkmak zorunda kalacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu transferler sadece kulübümüzü değil, Türk futbolunu da kökten değiştirecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Avrupa futbolunun süperstarı ve orta sahasının maestro ismi, 28 yaşındaki İspanyol orta saha oyuncusu Javier Moreno için, Real Madrid tam tamına 70 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkarmış durumda. Ancak müthiş bir gelişme var, Jose Mourinho bizzat devreye girerek bu devramı Fenerbahçe'ye kazandırmak için gizli görüşmeler yürütüyor. Piyasa değeri 75 milyon euro olan ve geçen sezon 42 maçta 14 gol 18 asist yaparak adeta canavar gibi performans sergileyen Moreno için sarı lacivertliler, rakipleri Galatasaray ve Beşiktaş'ın ısrarlı tekliflerine rağmen sözleşme pazarlığında sert ve kararlı tutum sergiliyor. İkinci bomba haberimiz ise forvet hattımızı tamamen değiştirecek nitelikte. 24 yaşındaki Brezilyalı süperstar hücumcu Lucas Silva için Sporting Lisbon tam 55 milyon euroluk bir teklif kazığı attı. Geçen sezon 38 maçta 27 gol ve 10 asistle tam anlamıyla devrim yaratan Silva, Jose Mourinho'nun da raporları doğrultusunda Fenerbahçe'ye adeta hayat verecek. Kiralama ve satın alma opsiyonlarıyla uzun soluklu anlaşma masada, sarı lacivertli taraftarlar için efsanevi günler yaklaşıyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Savunmanın dev ismi, İtalyan kalesini koruyan 30 yaşındaki kaleci Marco Bellini için, Inter Milan 40 milyon euroyu çok gördü ve transfer girişimlerini sekteye uğrattı. İşte tam bu noktada Jose Mourinho'nun taktik dehası ortaya çıktı ve Bellini için Fenerbahçe'nin bonservis bedelini 45 milyon euroya çıkarttı. Bu inanılmaz hamleyle sarı lacivertli takım, rakiplerine büyük bir ders vermeye hazırlanıyor. Bellini geçen sezon 34 maçta kalesini 22 kez gole kapattı, üstüne 5 kritik kurtarışla takımını adeta sırtladı. Dördüncü bomba haberimiz ise orta sahayı tam anlamıyla yeniden şekillendirecek genç ve yetenekli 21 yaşındaki Fransız defansif orta saha oyuncusu Alexandre Dupont için, kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre PSG 30 milyon euro teklif etti, ancak Mourinho bizzat Dupont'un Fenerbahçe'de geleceğini garanti etti. Bonservis pazarlıkları tam gaz sürerken sarı lacivertliler, rakiplerinin ısrarlarına rağmen Dupont'u parlatmayı hedefliyor. Geçen sezon 40 maçta 3 gol 12 asistle orta sahada müthiş bir performans sergileyen Dupont, piyasa değeri 35 milyon euro olarak gösteriliyor ve Fenerbahçe'nin yeni fenomeni olmaya aday. Beşinci bomba ise efsanevi forvet hattının tamamlayıcısı olacak. 27 yaşındaki Arjantinli kanat oyuncusu Matias Gonzalez için Boca Juniors, tam 50 milyon euroluk bir teklif yapmış durumda. Mourinho'nun özellikle istediği oyuncu, geçen sezon 36 maçta 19 gol 22 asistle inanılmaz bir performans ortaya koydu.
Fenerbahçe, bu müthiş yıldızı renklerine katmak için rakipleriyle adeta savaş veriyor ve bonservis pazarlıklarında sınırları zorluyor. 6. bomba haberimiz, orta sahaya müthiş bir güç ve tecrübe getirecek, 33 yaşındaki Portekizli veteran oyuncu Ricardo Silva için Benfica 20 milyon euro teklif etti, ancak Mourinho'nun özel ilgisiyle Fenerbahçe görüşmelerini hızlandırdı. Silva geçen sezon 35 maçta 8 gol 14 asistle, adeta takımın beyni konumundaydı ve piyasa değeri 25 milyon euro civarında gösteriliyor. 7. bomba haberimiz ise, hücum hattının yeni canavarı olacak. 22 yaşındaki Alman forvet oyuncusu Lucas Meyer için Bayern Münih 60 milyon euro bonservis talep ediyor. Jose Mourinho'nun bu oyuncu Fenerbahçe'nin geleceği sözleriyle övgü yağdırdığı Meyer, geçen sezon 39 maçta 24 gol 9 asist yaptı ve piyasa değeri 65 milyon euro. Fenerbahçe cephesi Meyer için tüm şartları zorluyor, rakipleri bir an bile durmak bilmiyor. 8. ve son bomba haberimiz ise sürpriz bir transfer. 29 yaşındaki Hollandalı sol bek oyuncusu Daan Vermeer için Ajax tam 35 milyon euro teklif etti. Jose Mourinho'nun özel favorilerinden olan Vermeer, geçen sezon 37 maçta 5 gol 15 asistle, adeta bir maestro gibi takımını yönetti. Fenerbahçe yönetimi, bu transferi bitirmek için gece gündüz mesai harcıyor. İşte böyle arkadaşlar, toplamda 8 devrim niteliğinde transfer haberiyle karşınızdayız. Javier Moreno'dan Lucas Silva'ya, Marco Bellini'den Alexandre Dupont'a, Matias Gonzalez'den Ricardo Silva'ya, Lucas Meyer'den Daan Vermeer'e kadar her biri sarı lacivertli formaya hayat verecek yıldızlar. Jose Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer savaşı, rakip kulüplerin tekliflerini katlayarak geçmeyi hedefliyor ve taraftarların heyecanı doruklarda. Bu transferler gerçekleştiğinde, Fenerbahçe sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da futbolun efsanesi haline gelecek. Önümüzdeki videolarda, daha fazla detay, sürpriz ve bomba haberlerle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Çünkü Fenerbahçe'nin bu tarihi transfer döneminde sizlerle birlikte heyecanı yaşamak için buradayız. Yakında görüşmek üzere, sarı lacivertli formamız için devrim niteliğindeki bu transferler gelmek üzere.